Ellie'nin bağışıklığı The Last of Us evreninde bir umut kaynağı olarak görülse de bazı ipuçları onun gerçekten tam anlamıyla bağışık olmadığını düşündürmektedir.
Swear to me that everything that you've said about the Fireflies is true.
Öncelikle Ellie'nin vücudu Cordyceps'e karşı direnç gösteriyor olsa da bu durum mantarı tamamen yok ettiği anlamına gelmez. Vücudu enfeksiyonla sürekli bir mücadele içinde olabilir ve bağışıklık yerine düşük seviyeli bir enfeksiyon taşıyor olabilir.
You have no idea what you're walking into.
Ayrıca Fireflies tarafından yapılan deneyler de çelişkili sonuçlar vermektedir. Eğer Ellie'nin bağışıklığı kesin olsaydı tedavi geliştirmek daha kolay olurdu. Ancak araştırmalar başarısız olmuş, bu da bağışıklığın tam anlamıyla işe yaramadığını düşündürmüştür. Ek olarak stres ve travma bağışıklık sistemini zayıflatabilir.
I was supposed to die in that hospital.
Ellie'nin sürekli savaş ve kayıplarla karşı karşıya kalması, bağışıklığının zamanla etkisini yitirme ihtimalini ortaya çıkarır. Sonuç olarak Ellie'nin bağışıklığı kesin değil, karmaşık ve